Bugün 5 Ekim. Arılarıma bakıyorum sıradan. Ve hepsini bir kontrol ediyorum. Ve şey olanlara, böyle bu tip kovanlarıma, ağaç kovanlara yalıtım malzemesi koyacağım. Boş peteklerini alacağım. Şeyim de kalmadı, straforum da kalmadı. Artık bu son herhalde buna veririm. Bir kontrol edelim bakalım ne durumda. Şimdi bu arada ne varmış? Şunu giyelim. Bu arada ne yazmışız? İki çerçeve yavru varmış. Stok az, polen azmış. İki çerçevede yavru varmış ama stok ve poleni azmış bunun. Şöyle koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet, bu çerçeveyi alacağım. Boş çerçeveleri alıyorum. Stoğu gerçekten az ama poleni iyiymiş. Polen güzel gelmiş. Şuraları biraz bal gelmiş, ışıldatmış şöyle kemer gibi ama açık şekilde. Burada da çok azıcık bir balcık var diyelim. Evet. Ana arımız burada. Ana arımız burada. Şöyle bakayım, güneşte günlük atmış mı? Evet. Açılan yerleri hep buralar yavruymuş. Şuraya kadar yavruymuş. Buralara hep açılan yerlere günlüğü atmış. Ana arımız geziniyor. Bu tarafta güzel yavrusu var burada. Çekil bakalım. Evet, burada da çok güzel yavrusu var. Üstte az biraz kemer balı var. Şu alt tarafta da larva olmuş şuralar, şu boşluklar. Oralara kadar gelmiş. Evet, ta şuraya kadar yavru atmış. Şuralara kadar yavruyu atmış şöyle. Üstte biraz kemer balı var. Güzel yavrusu var bu arının. Burada biraz balı var. Çok güzel de poleni var. Poleni toparlamış. Burada biraz sır kemer yapmış. Burada az bir bal var.
Bu çerçeve boş sanırım. Evet. Bunu alacağım. Bu çerçeveyi alacağım arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane straforum var. Onu ne tarafa koysam? Bu taraf kuzey, kuzey tarafa koyayım. Çünkü soğuk bu taraftan geliyor. Biraz kaydırayım. Evet, buralara da strafor şey yapabilirsem, ayarlayabilirsem diğer kalan arılarıma da koyacağım. Şimdi buna olmayacak muhtemelen çünkü buna büyük geliyordu. Evet, diğerine baktım. Bu daha büyük kovanlar için 48,5'luklar herhalde ordu tipimi yapmışlar ne? Uymuyor bu. O yüzden dolayı bunu koymayacağım. Şimdi şunu örtü naylonunu koyayım. Çuvalını koyalım. Çuval koymasanız da olur, fark etmez böyle. Naylon koyduktan sonra. Bu muhtemelen birazcık geniş gelecek buna. Şunu az bir şey kestirmem lazım. Çünkü diğer kovanlara göre burayı alayım geleyim. Şimdi şu birazcık geniş geliyor. Birazcık kestirmem lazım onu. Evet. Şimdi oldu. Evet, bu arının durumu böyle. Yandaki arıya geçeceğim. Şu petekleri şu tarafa alayım. Kamerayı da böyle alayım biraz. Şöyle iyi herhalde. Bu arada ne varmış? İki çerçeve yavru varmış. Polen iyiymiş.